Abi ben bunda da işte yediremiyorum ya.
Bunu
Yaptıkları tamamen yanına kar kalacak diyorsun ha.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. <chuckles> Abi hayatın gel ne yap ne yapayım, yalan mı söyleyeyim çocuklara, gençlere yalan mı konuşalım?
İçten içe.
Siz rahat edin diye. Yaşayacaksınız bunu, göreceğiz hep. Göreceksiniz yani.
Abi ben bunda ama biraz şunu görüyorum. Bak hiçbir iktidar bu da hani sen Kenan Evren örneğini vermiştin. Kenan Evre, Evren dahi yargılanmadı bu memlekette demiştin. Ben iktidar olan he
Ay, güya yargılandı biliyorsun. Gösterme göstermelik olarak bir şeyler yaptılar da. Yani hem yargılatıyorlardı adamı hem de saygıda kusur etmiyorlar cenazelerde falan böyle. Yanında el pençe divan duruyorlar. Ama meydanlarda yuhalatıyorlardı falan böyle.
ya ben bu iktidar açısından bunun kadar hani ötekileştiren
Şey yargılanır abi bak bak şey yargılanır. İş adamları, ne bileyim işte bakanlar, bak birkaç tane böyle göstermelik önüne atılır böyle sivriler, ne bileyim Hilal.
Erdoğan yargılanmaz mı? Net sorayım sana.
Yok. Yok, hayır, mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü yani geç, başka bir ülkede olsa bir şey demeyeceğim.
Peki kaçacağı için, kaçacağı için falan mı yargılanmaz? Yok gayet burada hayatına mı?
Yok, hayır, sanmıyorum. Ben ben sana geçen de söyledim. Ben tahminimi söylüyorum.
Hı.
Ee, geçen de söyleyeceğim sana. Şu, seçimden sonra e, şey gibi kesilecek sanıyor bazı arkadaşlar. Bıçak gibi kesilecek. O bir sabah kalkacağız, her şey değişmiş falan. Bu adamlar yirmi yıldır bir iktidarda ve belli bir ideoloji uyguluyorlar ve kendi e, neo A K P'sini yetiştirdiler diyelim. İşte Pelikan falan diyoruz ya. Bunlar işte eskilere göre daha işte pahalı şık giyiniyorlar. Daha iyi yaşıyorlar. Yani eskiden beyaz Türk imajı vardı. Şimdi artık onlar var. Anlatabiliyor muyum? Eskiden yalı çocukları vardı ya, böyle beyaz Türk, paşanın oğlu, şusu busu.
Evet. Evet.
Şimdi onlar var.
Süslüman falan denilen böyle.
İşte tabii aynen böyle işte türbanlı hanımefendiler ama Gucci'den.
Ebu Bekir Sıddık'ın işte baby shower'ı falan yapılıyor artık.
Öyle. Anlatabiliyor muyum? Öyle Cuma'ya gidiliyor ama Range Rover'la falan böyle.
Evet.
Artık e, böyle bir kitle yaratıldı.
Evet.
Bürokrasi de var. Sen ne yapacaksın? Yüz binlerce insanı işsiz mi bırakacaksın bir günde? Askeride bir, askeriyede bir kitle var. Emniyette kitle var. M H P'nin bile, M H P yıllardır iktidar değildi. Şırak bir kitlesini, şeyini, kadrolarını getirdi anında askerde. Pardon, askerde, emniyette. Mehmet Ağar şeyi yapılaması diyoruz ya. Anında getirdi adam. Bu adam iktidarda değil. Bu adam hiçbir gücü yok resmiyette. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Anladım.
Sen seçimden sonra ne sanıyorsun? Bugünden yarına kesilecek mi sanıyorsun? Biz seçildik. Oo tamam abi, biz milyonlarca kişi, biz milyonlarca kişi abi şimdi gidiyoruz.
Devri sabık yapılmaz diyorsun yani.
Nereye? Başka bir ülke. Şimdi size bırakacağız falan, böyle bir şey değil.
Yani her iktidar seçiminden sonra böyle bürokrat kitleler falan değişiyor. Böyle bu yıllar süren bir prosedür. O da eğer muhalefet yıllarca böyle iktidarda kalabilirse, yani güçlü bir adam çıkarsa. Biliyorsun bu iktidarda kalmak kolay değil. İktidara gelmek kolay da kalması var bir de.
Evet.
Sonra tabii belirleyeceğim bir iş var. Şimdi e, muhalefet iktidara geldi diyelim. E, dört beş tane farklı partiden bahsediyoruz. İktidara geldik, tamam devirdik. Tayyip Erdoğan da salak bir adam değil. Çekecek yani, diyecek ki tamam tebrik ettim gittim. Yokum yani güya. Hadi bakayım ne yapıyorsunuz? E sen bu sefer de şeye girecek. Şimdiden başladı biliyorsun. E, kim ne alıyor abi? <laughs> Kim nereye alıyor? Kim nasıl yapıyoruz? Ve bir kavga başlayacak. Bu başlayacak yani, bunun kaçarı yok. Bunu göreceğiz. Bu kavga gelecek yani iktidar olduktan sonra, yani muhalefet diyelim iktidar oldu, seçildi.
Bu
Mutlaka kendi arasında, çünkü zıt. Çünkü şu anda birleşmelerinin sebebi bir büyük düşman var. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Son birkaç ayda bu A K P pasifleşti dedik ya, konuştuk böyle. Hani daha güçlü durmuyor ortada, söylem vermiyor ve muhalefet dediğini yapıyor, istediğini veriyor.
hı hı.
Muhalefetin artık Tayyip Erdoğan ciddiye almadığını görmeye başladık. Ve seçimi kesin gözüyle, kazanmasını kesin gözüyle bakmaya başladılar.
Hı. Evet.
Hani Fethullahçılar dahi artık Fethullahçı Cevheri Güven şey diyordu biliyorsun. E, zaten kaybedecek kesin, hasta bu falan filan. E, biz şimdi muhalefetle nasıl pazarlık yapacağız? İşte K H K'lar nasıl geri gelecek falan. Artık adamlar öyle benimsemişler ki kazanmayı kabullenmişler. Ciddiye almıyorlar karşı tarafı. Bu da bir hata bana sorarsan. Küçümsememek gerekiyor hiçbir zaman karşındakini. Hani şimdiden başlayan adam seçimi kazandıktan sonra ne yapar? Sen düşün. E tabii ki de şöyle bir şey var. yirmi yıllık bir A K P iktidarı var. Ve hani devrileceği yüzde doksan dokuz kesin, kesin gözüyle bakıyorlar seçimde. Ve herkes o deviren kahraman olmak istiyor. Çünkü hiçbir zaman bu kadar zayıf değildi. Hani iki bin sekizdeki, iki bin dokuzdaki, iki bin on üçteki A K P yani göt ister. E, Muharrem İnce bile biliyorsun. A K P'nin son dön-, son şeyine, son güçlü dönemine denk geldi. O bile denedi olmadı. Bayağı güçlüydü. Hani, e, figür olarak da bayağı güçlüydü falan. O bile yapamadı. Şimdi herkes yani o ben olmak, yani bu yirmi yıllık şeyi yıkan adam ben olmak istiyorum düşüncesi var herkeste. Çünkü çok büyük bir prestij. <laughs> Yani çok büyük bir prestij bir siyasetçi için.
Evet. Bosa bosa kaseye atmak diye bir tabir var ya.
İktidara geliyorsun ve tabii de bunun önemi yok yani yıkan adam sen olmuş oluyorsun. Bu şey gibi hani, e, ne bileyim, e, kavanozu açamazsın da senden evvel birisi böyle <laughs> dakikalarca saatlerce uğraşır açmak için sen bir el atarsın prat diye açılır falan.
Aynen.
Herkes senin açtığını görür yani ama kimse demez ki bu önden şey oldu diye. E, e, hafiften a-, açmaya başlamıştı diye falan gibisinden.
Ya ben
Öyle olmayacak. E, dolaylı olarak da sonuca varmak gerekirse burada düşünmen gereken şey şu. E, nasıl bir strateji izleyecekler buna karşı? Bu önemli.
şu iki meselede ben umarım yanılırsın diyorum. Bir mülteciler, bir de bu geçmişe yönelik hesap sorma meselesinde. Ama özellikle geçmişe yönelik hesap sorma meselesinde buna bir kalkışılırsa bütün bürokrasiye yanılmış olan kişilerin artık böyle birbirini tanımayacağını falan da düşünüyorum işin açıkçası. Hani e, böyle Yani yeter ki bir karşı...
Birkaç bak birkaç iş adamı birkaç iş öne atılır.
Hı
Bak kayıp trilyon davası var, araştırsın gençler.
hı.
Kombasanı mombasanı araştırsın gençler. Kenan Evren yargılanma sürecini tabii araştırsın gençler.
Erbakan'ın falan.
Nereye varmış, nereye çıkmış. Bir bu var. İki, e, senin şu an iktidar muhalefet tek olmayacak. Tek bir parti olsa dersin ki iki parti var. Biri birinden hesap soracak. Bu da yok. Hani bir C H P Demokrat Parti çekişmesi falan değil bu.
Hı hı.
Bir blokla bir blok var kocaman. Dolaylı olarak da e, gücün ne kadar olacak ki sen bunları yargılamaya kalkacaksın. İki, seçimden sonra bu bıçak gibi kesilmeyecek tabii. Evet sende olacak ama kurumların içerisi hepsini tasfiye mi edeceksin evvelsi günü?
Ya onlar bile demeye başlayacak bence. Yok biz A K P'li değildik zaten. Ee,
Bunun önemi yok ki. Yani şöyle e, milyonlarca insan parayla tutulmuyor sevgili Burhi. Yani milyon ideolojik olarak da çok yüksek, yani çok adam bu sistemin içine doğmuş.
tabii.
Bu sistem sayesinde bürokrat olmuş.
Hı hı.
Bağlılığı bir tek bu sisteme geçerli. Sen istediğin kadar şeyde ben geldikten sonra bana tapar, güce tapar falan. Bu sana tapmayacak kesin. Emin ol. Ve bıçak gibi de kesilmeyecek. Yani bu tabii şey şu an varsayımlarla ilerliyoruz. Ne bileyim bir şey olur, birileri ölür, bir şeyler olur, değişik bir şekilde döner bu iktidar işleri falan. Şu an varsayımlarla ilerliyoruz. Yani senaryoları üretiyoruz.
Tabii tabii. Aynı.
A senaryosu bu şu şekilde, yani şu anki gibi bir seçim oldu ve muhalefet kazandı. Sonra muhalefet kendi içerisinde sıkıntıya girer. E burada sorman gereken şu: Tayyip Erdoğan boş duracak mı? Evet emekliye ayrıldım diyecek mi? Yoksa bakacak tamam muhalefet tökezlemeye başladı, ben buradan vurayım. Anlatabiliyor muyum? Ben buradan vurayım.
Anladım.
Eski günleri hatırladınız mı? Ya bak sıçıp sıvadılar abi, ben beni hatırladınız mı? Beni beni Bihter'inizi <laughs> beni hatırladınız mı? Ya da işte o Güniz Sokak'taki Demirel örneğini vermiştik seninle geçen seçim şeyde.
Hı hı. Evet. Evet.
Orada oturup ben karışmıyorum. Ben ben yaşlandım, ben emekliyim ama bakanlar, bürokratlar e, geceleri konağı ziyaret edip el öpüp ne dersiniz devlet işlerinde, ne yapalım?
Tecrübenize bir danışalım diyorsun.
Bu moda göre.
Ha?
Yani yani yani. E, tahmin et çünkü yani şey bu. E, bu bunun bürokrasi ve devlet kültürü bu. Ve muhalefet de ne kadar muhalefet dersen de aynı kültürden geliyor siyasetçi olarak. Aynı jenerasyondan geliyorlar, aynı kültürden geliyorlar, aynı yapıdalar. Tek farkları bunlar kadar iktidar olmadılar hiç hayatlarında. Diyorum ya, A K P'nin tek farkı diğer siyasi partilere göre uzun zaman iktidarda kalıp gücünü pekiştirebilmesi. Diğerlerinin bu kadar imkanı yoktu. Onlar kısa süre kaldı gittiler. Kalsalar onlar da yapacaklardı.
O halde e, zaten biraz ba Vallahi sorma ya.
Moralim bozuldu bakıyorum. <chuckles> Ben abi şey yani doğru olan neyse onu söylüyoruz.
<laughs>
Ben sanmıyorum öyle bir şey olacağını.
Tabii canım. Tabii burada realist yaklaşmak.
Daha çok el sıkışılır, el sıkışılır yeni yarınlara barışma şeyine girilir.
Hı hı.
Zaten bunlar yüzsüzdür siyasetçi kesimi.
Yani ama umarım e, burada adın, adını zikrettiğimiz birkaç kişiden ben e, bu ülkenin yargısının hesap sormasını canı gönülden istiyorum ama bakalım.
Sorulur şey, şey sanıyorum yani feda edilecek feda edilecek kişiler başında işte Rasim Ozan, Na-, Nagihan Alçı, İşte Hilal Kaplan, e, iş adamlarından bazıları, bunların beş çete dedikleri falan çoğu kaçar gider de e, yutulabilecek kolay lokmalar.
Hı.
İşte bu Erkan Tan falan vardı A Haber'de galiba.
Hı hı.
Öldü mü o adam?
Yok yok. Hala devam ediyor.
İşte onun gibiler. Yani böyle milleti en ön saflarda bayrak tutan gibi duranlar var ya, böyle provoke edenler.
Hmm.
Bunları harcarlar.
Ama adını zikrettiğim başka büyük lokma olmaz diyorsun yani.
Bunları şöyle şeye bağlı, ilişkiye bağlı. Ne kadar biliyor.
Yok yani ben burada direkt eee, hani diğerlerine lokma diyorsak ben burada direkt yemeğin kendisinden bahsediyorum ama o olmaz diyorsun. O Güniz Sokak gibi bir yere geçer.
Yok, Tayyip Erdoğan ve ailesi olmaz. Yok, Tayyip Erdoğan ve ailesine bir şey olmaz.
Anladım.
Ee, damatları zaten kendi iç, kendileri olarak da güçlüler. Yani Tayyip Erdoğan olmasa da güçlü o damatlar biliyorsun.
Evet.
Albayrak ailesi falan ben anlatmıştım taht oyunları şeyinde, videosunda. Ve bunlar yani iktidardan gittiler diye gidecek diye bir şey yok. Cem Uzan gibi olmayacaklar yani.
En son Paris'te görüldü Berat Albayrak.
Gölgeleri, gölgeleri hep kalacaktır tahmin ediyorum. Kalacak yani ve yarattıkları bir ekol var. Yani şu an bu adamlar şey değil. Yani askeri bir diktatörlük değil. Ben yönetime el koydum falan değil. Bir, bir ideoloji yaratıldı ve ülke bazı şeylerden geçirildi. İşte çözüm süreci birazdan konuşacağız falan.
Hı hı,
Bunlar bıçak gibi kesilecek değil.
anladım.
Ben hiç sanmıyorum. Yani çok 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 çizgi filmvari bakıyor insanlar yani. Seçim bitti, kazandık. E sonra ne olacak bu bürokrat kitleler? Ne olacak bu yerleştirilen elemanlar? Ki bir de, bir de biliyorsun yani parti tamam belli bir oy alacak da parti ölmeyecek yani bu arada. Yani parti ölüp gitmeyecek.
Öyle dağılıp kaçışmazlar mı diyorsun?
Parti en kötü ihtimal biliyorsun, en iyi ihtimal yok, parti en iyi ihtimal biliyorsun yüzde otuz üç falan diyorlar. Yani anketlerde.
Şu anda mı?
Muhalif anketlerde baktım işte yüzde otuzlarda falan gösteriyorlar A K P'yi.
Hı hı hı. Evet.
Şeyle birlikte bu arada, e, Milliyetçi Hareket Partisi'yle birlikte, ama onların oyları bayağı erimiş anketlere göre.
Evet.
Yani yok gibi. İYİ Parti oradan kapmış. İlk defa bu kadar net galiba siyasi şey varsayım konuşuyorum ama bu bir varsayım arkadaşlar. Yani böyle olacak. Kesin bilgi falan bir değil. Bu bir varsayım çünkü seçim gecesi, yani seçimden evvel bir gün evvel bir şey olur abi, büyük bir olay olur. Seçim sonuçları yüzde seksen değişir yani. Ülkenin şeyi böyle. Böyle bir kimyası var. O yüzden ben varsaymıyorum. Çünkü daha çok var seçim olana kadar. Erken seçim olmazsa. Anayasa üzerine çalışıyorlar. Yeni bir anayasa üzerine çalışıyorlar. E, ve bu anayasada büyük ihtimal, yani tahmin ediyorum ki kendileri de açıklamışlardı. Bazı belirli noktalar değişecekler. İşte vatandaşlık tanımı var. Türkiye'de yaşayan her vatandaş, Türk vatandaşı Türktür. Bu tanım değişecek. Ve işte azınlıkların anayasa olarak tanınması, işte anayasada Kürtlerin tanınması falan gibisinden. Tabii bunu M H P'yle nasıl yapacaklar onu da bilmiyorum ama Tayyip Erdoğan kendi söyledi onu biliyorsun bu arada. Yeni bir anayasa üzerine çalışıyoruz diye.
Onu dedi. Ya M H P de yeni anayasa lazım falan dedi ama içeriğine dair böyle çok bir şey vermediler.
Yok, aa, kulisler, kulislerden net bir şekilde vatandaşlık tanımının değişeceğini.
Evet. Hmm.
Ee, birazdan çözüm sürecini de konuşacağız zaten. Çözüm süreci salt P K K ile görüşme değil. Çözüm sürecinin Kürtçü bir bakış açısı da var biliyorsun. Kürt İslamcı bakış açısı falan da var. İlk videoda anlatmıştık.
Hı hı hı. Evet.
O şey kesim P K K kesimi, işte sol kesimi. Sol, Kürt solu diyelim. Kürtçü sol. Kürtçü sağ da var bir de.
Evet.
Ve onlar hala duruyorlar yani. Ee, gelelim noktaya bunu söylediler.
H D P içerisinde dahi duruyor.
Tabii tabii.
Evet.
Ve bunun hakkında şey yapmadılar yani bir ne yapacağız ne edeceğiz demediler. Sadece yeni bir anayasa dediler ve Efe'yle de konuşmuştum onu. Ee, torba yasa falan yaparlar demişti o da herhalde. Yani oyları toplamak için. Ne söz verilecek, ne yapılacak, nasıl bir seçim stratejisi izlenecek? Bunları hiç bilmiyoruz ve sessizlik hayra alamet değil. Daha yeni söylediğim gibi.
Eski meclis başkanı e, laiklik ibaresinin falan da mesela kalkması gerektiğini söylemişti.
Yani bir de o noktalar var yani.
Evet.
Şey, normal bir seçime gidilmiyor yani, bu da var. Ee, anayasayı mutlaka referanduma sokacaklar.
Ülkenin
Referandum iki, herhalde iki bin yirmi ikinin başında olur herhalde böyle Mart.
ama bu zayıflıkla hani o anketlerden bahsettik. Bununla nasıl böyle bir şeye kalkış?
Ama ne söz verecekler?
Hmm.
Ne söz verecekler? Ne söz verecekler? Ne söz verecekler sevgili Burhi?
H D P oylarını almak için diyorsun bir şeyler verirler söz.
Onu alırlar, e, dincinin oyunu alır, kaybettiğin oyunu alır.
Yetmez ama evetçiye yine yetmez ama evet dedirtebilir.
Alır yani. Tabii tabii anayasa, anayasa dediğimiz, anayasa dediğimiz boru değil ki. Anayasa değişikliği boru değil.
Evet.
Yani daha belki referandumlarda, hadi tam geçen referandum şeydi. Bayağı böyle bir Tayyip Erdoğan kişisi üzerinden şekillendi. iki bin on referandum var ama örnek olarak ki iki bin on altı referandumu şeyini vermiştir. E, öncüsü olmuştur diyelim. Pardon, iki bin on yedi referandumu? İkinci referandum. Başkanlık için.
Bu başkanlığı diyorsan o ikinci referandum. İlk referandum şu işte
Diyorum ilk referandum iki bin onda yapıldı. Hani ölüler de kalksın Fethullahçıların.
ölüler bile kalkıp işte yok evet vermeli falan dediği fikri.
Şeyi karıştırdım ya. Darbeden bir yıl sonra mıydı?
iki bin on yedi değil mi? iki bin on yedi evet.
iki bin on yedi değil mi?
iki bin on yedi bir yıl sonra.
iki bin on yedi tamam.
on altı Nisan iki bin on yedi.
Ben karışmışım iki bin on altıda. Aynen. Ee, bu iki bin on yedideki referandum daha çok kişisi üzerinden şekillendi ve kıl payı oldu ama iki bin on mesela e, çok daha böyle kitleler kitleler birliğiyle yapılan.
Öyleydi evet. Zaten yetmez ama evetçiler falan bahsettiğim kesimler o iki bin onun e, söylemleriydi.
Tabii tabii. Oraya gireceğiz. Oraya gir oraya, oraya da gireceğiz.
Evet. Aynen. Yalnız bizim şey yayın meşhur bak kaç üçüncü saate varıyoruz. Daha ben de aldığım notların e, beşte birine falan ulaştık. Sen bu arada yorgunluk falan durumun nasıl? Ben e, iyiyim ben de.
Yok, iyiyim.
Bir yandan kahve tedariğim falan da yapıldı bana.